Evet, hadi bakalım. Böyle mi oturacaksın?
Nasıl?
İşte böyle kot, sweatshirt falan. Ah, bunları giy.
Bunları nereden buldun?
Merak etme babamdan kalmadı. Yani ondan kalan her şeyi attım. Bunlar da öyle... Annem vefat edince bana arsadan para kaldı ya o dönem. İşte hırsımı alışverişle atmaya çalıştım. İşte kot, kazak, erkek, kadın, çocuk kıyafetleri falan.
Çocuk kıyafeti mi? Niye ki? Ya ne yaptın onca şeyi?
Aman boş ver. Hadi sen git üstünü giy.
Ya anlatsana, merak ediyorum, söyle.
Ya işte mahallede ihtiyacı olanlara falan dağıttım. Bunlar da senin kısmetinmiş.
Hı. Zamanla tanımak diye bir şey varmış. Zaman seni bana en güzel halinle tanıtıyor.
Ne güzel.
Sana baktıkça bir şeye benzetiyorum.
Beni. Neye?
Çok derinlerde olan bir şeye. Kabuğunu kapatmış. İstiridyenin içindeki bir inci tanesisin sen.
Hı.
Ben...
Aa, evet, evet. İçerisi müsait. Giyinebilirsin orada, ben bakmam. Kapıya da bakar mısın?
Mert. Konuşalım mı?
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok benim.
Mert ne olur aç kapıyı. Mert yalvarırım konuşalım. Bak, bir kere beni dinle ne olur. Ondan sonra istersen küfret, bağır, çağır ama ne olur bir kere beni dinle. Mert. Bana kızgın olduğunu biliyorum, öfkeli olduğunu biliyorum. Sana bunu neden yaptığımı sorguluyorsun, onu da biliyorum. Yerden göğe kadar haklısın. Ama ben buna mecbur kaldım.
Oğluma annen değilim demeye mecbur kaldım Mert. Ne olur aç. Hayat beni buna mecbur bıraktı. Bundan sonra sana ne söylesem içinde açtığım yaranın telafisi yok biliyorum. Ama seni karnımda hissettiğim ilk günden beri annenim ben senin. Mert, senin için her şeyi yaparım. Öl deseler ölürüm. Öldür deseler gerekirse öldürürüm. Öldürdüm de. Mert, ben senin anneni öldürdüm. İçim yana yana kesip attım. Varsın bana anne demesin dedim. Ama arkadaşlarından laf yemesin, onu hor görmesinler dedim. Mert, sana bir soyadı lazımdı. Ben çok gençtim ve ailem böyle bir çözüm buldu. Hayatımda yaptığım en büyük hata bunu çaresizce kabul etmekti Mert. Yemin ederim. Şimdi bana mutluluğun için çekip git deseler yemin ederim giderim. Yemin ederim. Mert, ne olur affet beni. Ne olur. Mert.
Mert, aç şu kapıyı. Affet anne. Bak benim affedecek bir annem bile yok. Senin şansın varken git anneni affet. Hadi.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.